Ya bir işçi patrondan ne ister? Söyleyeyim mi? Bir işçi patrondan maaş ister. Sigorta ister. Belirli saatlerde gidip gelmeyi ister. Ulan bunu patron veriyor. Ya sen patrona %50'sini veremiyorsun ya. Lan maaşın asgari ücretin üstü. Yemeğini sıçana kadar yiyorsun. Sabah, öğle, akşam. Sigortan çatır, çatır eşek gibi yatıyor. Her türlü imkan sağlanıyor. Ben asgari ücretin üstüne çalışmam. Mal mıyım? Ya neden hemen gözünüz patronun kazandığı parada? La havle ve la kuvvetin illahi billahi alil azim. Ya abi hemen herkes ülkede patron olma derdinde. Ne demek la? Biz patron olmayacağız mı? Ulan patronlar ızdırap çekmiş, stres çekmiş, sıkıntı çekmiş. Havadan böyle yağmur yağar gibi altın yağarak patron olmamış. Lan işçiyi alıyorsun yanına. Ya 20 gün ya. Bir ay böyle geliyor bak. Ah, uykuya kalmışım. Akşam halı sahada maç yaptık. Başkan. Halamın kızının düğünü var. Başkan. Abi akşamın oğlunun asker daveti var. Lan daha işe gireli bir ay olmamışsın. Lan oğlum 20 gün yoksun lan. Hep izindesin ya. Bu benim sorunum değil. Ülkedeki bütün patronlar işçi bulamıyor. Lan maaşını vermese, sigortanı yatırmazsa, yemeğini vermese doğru. Lan bunların hepsini veriyor. Daha ne istiyorsun? Sana şu bir şey diyeyim mi? İşçiye şu Mercedes'i ver. 50.000 TL maaş ver. 50 yıldızlı otelde tatil yaptır. Eğer abi ya ben haftaya salı gelmesem olmaz mı ya? Hı? Amcamın kızının düğünü vardı, oraya gideceğim. Apartmandaki kapıcımız vardı abi. Hı? Onun eşyası taşınacak, ona yardım edeceğim. Lan eğer 50 tane bahane bulmazsanız neden hep böyle? Hep ister, hep ister, hep ister, hep ister. Hep velet dalin amin. Amin. Hep gelsin, hep gelsin, hep gelsin. Ulan ne işçiler var ya. Asgari ücretle kıt kanaat geçiniyor. Şükrediyor, azmediyor, şükrediyor, sabrediyor. Her şey de var. Niye mi götümü yırttım? Götümü yırtana değil, götümü yırttırtırana bak. Birazcık kendinize çeki düzen verin. Evde oturayım. Cep telefonunda Instagram, Instagram, Facebook, YouTube, hazır paralar gelsin oğlum.